Leyla, ben gidiyorum şimdi. Tamam mı? Oyunumu oynayacağım. Akşam geleceğim. İnşallah. Ben kimim Leyla?
Baba.
Ben kimim? Adım ne benim?
Dede.
Leyla, bir daha soruyorum. Gülme bana ve ben kimim? Benim adım ne?
Dede.
Dede değil kızım. Kimim ben?
Dede.
Dada, dede, baba, anne, anne. De bakayım. Anne. Leyla, son kez soruyorum. Be-
Dede.
Benim adım ne?
Baba.
Balık kokuyorsun. Balık mı yedin? Güzel miydi peki? Dekolteni yesinler. Bir şey söyleyeceğim. Adım ne benim? Ben kimim ben? Şşt. Ben kimim?
Dede. Dede.
Bir şey söyleyeceğim. Benim adım ne dedim? Bir şey söyleyeceğim sana. Sen nasıl pırt yapıyorsun? Nasıl? Nasıl yapıyorsun? Tam sesini çıkaramıyorum. Evet. Peki Tata nasıl öksürüyor? Evet. Efendim? Ah. Evet, o göz senin göbeği. Oh! Bir kızgın bak bana, bir kızgın bak. Ay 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 ay. Ay çok korktum ben bu kızdan. Sana bir şey sorabilir miyim? Bir abiyi çağırır mısın? Abiyi çağırır mısın bir? Büyük olanı, en büyüğü. Ali! Ali! Aa, televizyonu mu açtın? Televizyonu mu açtın?